Aselsan. Evet. Yine en çok oy alan hisselerimizden bir tanesi. Hatta bayağı oy aldığını söyleyebiliriz Aselsan'ın. Herkes bunu bekliyormuş demek ki. Yıldız Pazar hissesi efendim. Son 3 aydaki primi %5. Bakın son 3 ayda hiç kazandırmamış. Ekranda görüyorsunuz zaten. 2024 yılı primi %37. Ama son bir yıldaki prime bakın. %185. Tabi bu endeks yükselirken birileri götürecek değil mi bu hisseyi? Bu endeksi. İşte götüren hisselerden bir tanesi. Yine çok sayılmaz ama son bir yıldaki primiyle beraber ancak diyebiliriz Aselsan. Biliyorsunuz bölünmeler falan oldu. Bunların hepsi hesaplanmış yalnız, bunu söyleyelim kıymetli izleyenler. Efendim burada direnç bölgemiz 63-31 bölgesi. Bu bölge test edildi. Üstünde kalıcı olamadı. Daha önce de çıktı. Zaten dik bir çıkış gördüğünüz gibi. Aynı dik bir inişi getirdi bu bölgeye kadar. Ve bakın durduğu yeri kıymetli izleyenler. Kırmızı bölgeyi görüyor musunuz? Kırmızı çizgi. İşte bu destek çizgisi. Neresi? 54.98. 55. Ne diyebiliriz kıymetli izleyenler? Demek ki bu hisse için, Aselsan için en ideal alım bölgesi 55. Ama yine kademeli. Bakın. Teknik analize uyacağız. Kademeli. Kademeli olmadığı sürece olmaz. Bir alım yapacaksanız kademeli alacaksınız. Satacaksanız kademeli satacaksınız. Benim 300 bin liram var, hemen alıyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle almak yok. Ne kadar? En fazla 100 bin. Anlaştık mı? Ya düşersin? Değil mi? Elimizde garanti kağıdı var mı? Düşmeyeceğine dair. Yok. Ne yapacağız? Sonra tekniğe uyacağız. Bakacağız. Düştükten sonra, bakın mesela şu bir düşüş mü? Evet. Ama daha da devam ediyor. Demek ki neymiş? Düşüşün bittiğini görmemiz gerekiyormuş. Şurası gibi. Düşüşün bittiğini gördük. Yine düşmüş mü? Yine düşmüş bakın. Ama 300 bin liralık bir portföyünüzün tamamıyla almadığınız için ne yapıyorsunuz? Buradan tekrardan yukarı çıkmasını takip edebiliyorsunuz. Bu nedenle kıymetli izleyenler, kademeli alıyorsunuz, kademeli satıyorsunuz. Hırs yok. Daha önce anlattık bunu, değil mi? Kademeli alacağız, kademeli satacağız. Satarken de öyle. Bakın kademeli satış diye bir şey var.
Kademeli satış. Burada bir dirençle karşılaştı. Bakın neresi burası? 59.62. Doğru mu? Hocam çıkmıyor bunun üstüne. Bu dirençle karşılaştı. Nerede maliyetimiz? 55'te. Varsayalım. Nereye geldi? 59'a. Lot başı 4 TL. Bereket versin. Kaç lotum var kardeşim? 3000 lotum var. 1000 lotunu kapat. 1500 lotunu kapat. %50'sini stopla, cebine koy. Anlaştık mı? Ne kaldı? 1500. Aşağı gelirse yeniden alırsın. Yukarı çıkarsa bak bir sonraki dirençten alırsın. Kapatırsın pozisyonu. Bir sonraki dirence geldiğinde şu kadarlık kısmını da oradan kapatırsın. Aynı zamanda psikolojini yönetirsin. Aşağı inerken de üzülmezsin. Yukarı çıkarken de üzülmezsin. Niye? Nasıl olsa dersin elimde pozisyonum var. Yukarı çıksın. Aşağı inerken de üzülmezsin. Nasıl olsa dersin stop oldum. Gördünüz mü? İşte böyle yönetirsiniz portföyünüzü. Böyle yönetirsiniz. Böyle olmadığı sürece bu portföy yönetilmez. Kıymetli izleyenler. Yönetilmez. Lütfen bu konuda dikkat edelim sizlere. Bunu da söyleyeyim.